Türkiye'nin pek çok açıdan önemli şehirleri içerisinde yer alan Kahramanmaraş'ın 2012 yılında büyükşehir statüsü kazanmış ve 11 ilçeye sahiptir. Şehirdeki ilçe sayısı hakkında bilincin ne kadar yaygın olduğunu anlamak adına Aksu Haber olarak vatandaşlara Kahramanmaraş'ın kaç ilçeye sahip olduğunu sorduk.
3 tane. Çağlayancerit, Afşin, Elbistan.
12 Şubat, Dulkadiroğlu.
İlçesi mi? 2 tane var.
İnan ki hiç aklımda değil şu an.
Maraş'ın kaç ilçesi var?
8 mi?
Sayabilir misiniz?
Nurhak, Çağlayancerit, Ekinözü, Türkoğlu, Elbistan, Göksun, Narlı. Şu an aklıma bunlar geldi.
12 Şubat, Dulkadiroğlu.
Evet, onlar merkez ilçeler, onlar da var evet.
Ben buralı değilim. Tahmin edebilirim. 5 olabilir mi?
11 ilçesi var.
11.
Kahramanmaraş'ın 28 tane.
Sayabilir misiniz?
<laughs> 28'ini sayamam ama birkaç tanesini sayabilirim. Andırın, 12 Şubat, Dumlupınar. Bu kadar. <laughs> Aklıma gelmiyor şu an.
11 tane ilçesi var.
11 tane mi? Azmış. Yani büyük şehire göre az bence.
6-7 tane vardır.
Sayar mısınız bildiğiniz ilçeleri?
Alo. Türkoğlu, Andırın, Elbistan, Afşin, Ekinözü.
8 tane. Gerçi Dulkadiroğlu 12 Şubat 10 olabilir.
Sayar mısınız 10 ilçeyi?
Dulkadiroğlu, 12 Şubat, Türkoğlu, Ekinözü, Pazarcık, Nurhak, Elbistan, Afşin, Göksun.
Bilmediğim yerden sordunuz. Ben şehir dışında duruyorum sürekli.
11.
Sayar mısınız?
Afşin, Elbistan, Göksun, Nurhak, Türkoğlu, Pazarcık, Andırın da buraya bağlı. Andırın 12 Şubat oluyor mu? 12 Şubat Dulkadiroğlu.